iki yüz gram eksik. <laughs> Ses de yok abi işte ondan. Oo. Köpek antisi geldi. Hem keşiş hem hayalet bir de. Daha ne yapayım abi buna? Allah belanı versin. O balıkçıyı çeksene ya. Abi ben seni balıkçıyı çek diye attım ya. Mal kart. Bir de bak bu salak o kadar anti ki. Yenemeyeceğim yani. Adamda keşiş var, şey var bir de. Atak yap. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Atak olmuyor. Şuna bak geliyor. Kral o kadar yeniliyorsun niye sinirlenmiyor? Ya çıkarız abi gene çünkü o yüzden. Benim için normal bura. Şu adamın yaptığı mallığa bakar mısın ya? Hiç utanma yok la. Şuradan maçı kaybetmesi lazım. Doğal olarak. Yok beyler değişmiyorum. Deste değişecek bir şeyim de yok zaten. Hesabım yok. Sonra oynarız her desteğiyle. Ya ben de fullleyemedim ki deste. Gene mi kraliyet devi? Yeter la. Bak ya. Alev bassın oraya zaten. Bir o eksik. Evet. Bakın K D yetenek ama şöyle bir şey var. Herkes oynuyor işte. Halet senin de ben Allah belanı versin ya.
Aga sence elit öfke niye yok? Beyler her kartı alamam ki desteğe. Sıkıntı büyük. Adam ağır anti bu da yani. Yener bizi. Kraliyet ve evrimi var çünkü adamda. Çek çek çek. Aynen. Ha. Sen çekene kadar. Sağ ol. Mal. Alev topu attı, geriye gitti benim kart. Güçlü beyler, deste güçlü. Siz de oynayabilirseniz oynayın yani. Onu söyleyeyim ben. Deste buslu. Ama alt kupalarda oynama. Oynanır oğlum, alt kupalarda da oynanır. Oynaması kolay, no skill. Şimdi. Helal be kral, vallahi anti hemen alıyor. Bunu ünlü edek. Beyler yani takip edin abi o zaman, ne diyeyim yani. YouTube'dan edin, Instagram'dan edin. Ya bak gene geldi ananı. Şu desteği gördüğüm gün desteği göster diyorsun. Destek görüyorsun ya bence. Kartları görmüyor musun? Şimdi arkadan kraliyet devi. Bak anlatarak oynuyorum. Ne yapmam lazım onu düşünüyorum. Her yerde takipteyiz. Şimdi şuna balıkçı atacağım. Buna hayalet basacağım. Şey atar mı acaba merak ettim. Yok atmadı. Güzel güzel. Şunu avcı. Hasar yemeyi kabulleneceksin abi bu eşleşmede.
Bir de binası var bunun. O kadar anti ki. Sersel. Abi bak şimdi. Hangisini atayım ben? Abi sen bu kadar nasıl şanslısın ya? Adamın hareketi gördünüz mü? Hadi yetiş. Tamam, sıkıntı yok. Çok iyi oldu hatta bu. Yani çok iyi derken gene bok gibi de. Ya. Kanka arkadan çıkılmıyor buna. Binası var, binası nasıl çıkayım ama? Yok abi. Of of. Bıktım lan sizden. Tersten giriyorum artık. Vur. Ah. Adam ya. Anti yani. Yenilmiyor. Zor yendim. Eline sağlık. Sağ ol. Elektrodef. Bir de siz eksiktiniz. Oha. Köprüden. Bina at. Top mu?
Arkana dön la barbar. Heh. Adam ol böyle. Tam barzo adam. Evet. Hasar yemeği göze alıyorum. Eline sağlık abi. Önceki maç eşleşme yüzde altmışa kırk. Bence direkt adamdaydı. Bence direkt adamdaydı ya. Karşıdaki deste iyi baya. Şöyle avcı atıyorum. Ne yapacak? Atıcı geriden attı. Biraz daha iksir harcarsa girerim. Hadi girdim. Zamanla girdik. Şöyle balıkçı. İskeletle etrafını sardım. Ruh. Köprüden K D. Bina at. Atıyor mu? Önden attı. Balıkçı ne oğlum, ne oluyor? <laughs> Bir şeyler oluyor ama anlamadım ben de. <laughs> Yıldırım basacak mı? Bence basarsın oraya. Sağdan da yollayayım bir yandan. Çift taraflı darlıyorum. İksiri kalmaması lazım şu an. Of. Mal mal mal. Helal yapıyorum bu işi. Bazen yapıyoruz.